Arkadaşlar merhaba. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. INVEO ile ilgili KAP'ta güzel bir haber paylaşıldı. Bu haberi sizlerle paylaşacağım. Bedelsiz sermaye artırımı hakkında arkadaşlar. INVEO bu süreçte biliyorsunuz arkadaşlar hem şirket paylarını geri topluyor hem de böyle bir haber paylaşıldı. Özet bilgi iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı hakkında. Kayıtlı sermaye tavanı 500 milyon TL, mevcut sermaye 96 milyon TL, ulaşılacak sermaye de 240 milyon TL. Yönetim kurulu karar tarihi 27.04.2022 arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %150 oranında arkadaşlar. Ve şirketimizin bu dün KAP'ta paylaşılmıştı haber. Gerçekleştirilen yönetim kurulu toplantısında düzenlenecek ihraç belgesinin onaylanması amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmasına karar verilmiştir. Süreç hakkında gelişmeler önümüzdeki dönemde kamuoyu ile paylaşılacaktır diye bir haber arkadaşlar. Güzel bir haber. Tabii ki SPK onay süreci var arkadaşlar. Umarım hem firma için hem de yatırımcılar için hayırlı olur. INVEO ile ilgili arkadaşlar 16 Nisan'da sizlerle paylaştığım şu videoyu izleyin arkadaşlar. INVEO sert yükseliş başlıyor mu? 16 Nisan'da kanaldan 3354 kişi bu videoyu izlemiş. Hatta 2 kişi de bu videoyu beğenmemiş arkadaşlar. Şu anda bir tavan olmuş. 32.88 TL şu anda hissenin fiyatı. Ama şu videoyu özellikle izleyin arkadaşlar. INVEO ile ilgili bedelsiz sermaye artırım kararı ile ilgili haberi sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.